Kim yiyecek bakalım bir. Ay.
Hakikaten vurdum yalnız. Sen hala akıllamadın mı be?
Hadi Ulu sıra sende.
Kim vurdu? <laughs> Evet.
Ama o canlı. Senin gibi hayvan.
Her...
Bunu hak ettin.
Bak bu ne? Evet arkadaşlar, yeni güne ve yeni videoya hoş geldiniz. Of güne bakalım satayım. Of efsane bir gün lan. Ne güzel lan gün. Gibi güne bakalım gel. Güne bakarken soldum.
Bu espriyi yazdın mı?
Yo.
Yazmadım.
Hayır.
Anlık aklına böyle mızırlıklar geliyor yani.
Tabii, tabii.
Mızır, mızır, mızır Fatih.
Arkadaşlar, kankalar, bugün çok farklı ve çok güzel bir video ile karşınızdayız. Neden maskeliyim diye soracaksınız çünkü önlem alıyoruz. Bugün yanımda kalk bakayım. Nazlı var. Evet kanka, bugün yanında Nazlı var. Nazlı'yı zaten diğer videomuzdan biliyorsunuz. Nazlı ile bugün farklı bir video konusu işleyeceğiz. Ne video çekeceğimizi önlem almak için.
Neden maskem var? Ne alaka Fatih? Çıkar, aynı evde değil miyiz biz?
Evet.
E o zaman?
Aynı evde olmamız önlem almamamız anlamına gelmiyor.
E ben de ben de takayım o zaman. Ben de takayım o zaman.
Ta niye takmıyor? Evet kankalar. Konumuza gelelim. Bugün Nazlı'yla, Nazlı benim çok yakın arkadaşım. Nazlı'yla bugün çok farklı bir video işleyeceğiz. Çok yakın arkadaşlar bir günlük sevgili olduğunda neler olur? Ben bunu çok merak ediyordum şahsen. Nazlı'ya da sordum bunu. Ve Nazlı da merak ediyormuş. Bence siz de merak ediyorsunuzdur diye düşündük. Ve bugün Nazlı'yla bir günlük.
Bir gün.
Bir günlük. Tam yirmi dört saat.
Sadece bir gün.
yirmi dört saatlik sevgili olacağız. Sevgililer ne yaparsa onu yapacağız. Onu yapmayacağız diye geçelim. Arkadaşlar hayatımda hiç maske yapmadım. Hiç maske yapmadım ve sürmedim. Şimdi bunu süreceğiz mi sana?
Bunu süreceksin ama biraz suyunu dökelim.
Şey gibi lan bu, buz gibi. Eriyen buz. Bakın.
Buz parmak vardı ya, ona benziyor.
Ha gel. Şöyle.
Ay düşürdüm, içime düşürdüm. Ay düşürüyorsun ya.
Fatih bilerek yapıyor bence bunu.
Kim, ben mi?
<laughs> Çok kötü yapıyor.
Düşünüyorum. Orası güzel, tamam, orası yeter.
Tamam dur şuraya.
Oraya mı?
Bitti mi orası?
Ha bitti bitti, güzel oldu.
Tamam o zaman şuraya azıcık.
Oğlum berberde saç tıraşı, sakal tıraşı mı yaptır?
Çekil oradan. Ay. Ha, neden kaçıyorsun? Sen bana yaptın.
Fatih'in Adem elmasına.
Aa!
Ne oldu?
Kanka battı da.
Ne?
Biraz da burnunun üstüne sürelim.
Niye o kadar iştahlı söyledin evet diye?
Çok
Yüzlerimiz şimdi inanılmaz pürüzsüzlüğe kavuşacak.
Ulan sen yüzsüzsün be, yüzsüzsün sen.
Doğru mu?
Sen
şeker gibi çocuk, şeker gibi oldu.
aynı ojelerin gibi değil mi?
Harbi mi? Evet arkadaşlar, şu anda yarım saat geçti ve biz yüzümüzü yıkamaya gidiyoruz.
Ya önce ben sürmedim mi? Ben yıkayacağım. Çekil. Ay Fatih çekil.
Bana ne ya, bana ne ya? Gel şimdi ben seni yıkayayım.
Pislik.
<laughs> Olmaz olur mu?
Nerede?
Ah.
Şimdi size bir görev vereceğim.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırız.
İp atlayacaksınız ha.
Aa, ip mi o?
Yok.
Evet. Yok ip ne?
Dövmesi Fatih.
Aha. Oldu lan.
Yok olmadı.
Hayır olmadı, yapamadım.
Oldu oldu.
Ha.
Boğarım kendimi bakalım.
Sen bu işi bırak.
Bu yap bir şey ayağıma değmesin. Tamam işte bu kadar. <laughs> Ya ben ip atlayamam, atlamam lazım.
<laughs> Hadi gel.
Beraber atlayalım.
Evet komşular.
İyi taktikmiş lan. Düşüyor değil mi böyle ha?
Düşmedi.
E sen de sarılsana.
Ben düştüm abi. Bak ben düştüm şu an. Atlayarak kısaltabilir miyim?
Hayır.
Olmuyor mu?
Hayır saçmalama tabii ki de.
Ha sonra böyle yaparım. Öyle yapmaz yani şey olarak. Evet, şu anda ip yarışması yapıyoruz. İpi bulduk, dibine kadar kullanmaya karar verdik. Hazır mısın? Gel lan buraya.
<laughs>
Ana!
Yalnız bu taktik tutmaz, ben söyleyeyim.
Niye? Sevgililer böyle romantik anlar yaşar.
Hayır ben yaptım çünkü. E şimdi beni taklit ettiğin için sana ceza veriyorum. Otur.
Romantik sözlere ceza mı verilir abi ya? Çalsak bile belki aynı düşüncedeyizdir yani.
Otur.
Niye olmasın?
Bacağını çek.
Ne oluyor lan? Ha bağlama.
Evet. Birleştir bacaklarını.
Burada benim aklıma bir şeyler geliyor ama o düşündüğüm şey değil.
Gelmesin öyle, gelmesin aklına.
Ah bunu da tut. Belki lazım olur.
Bu ne?
Sok o zaman hadi.
Tamam.
Ben gidiyorum. Gidiyorum ben. Bana ne ya?
<laughs> Hayır gidemezsin, otur.
Hadi gidelim. Oyun oynayalım. Ya Nazlı'nın elini tuttum ya.
He.
Dur biz de şey.
O yüzden dezenfektan sürüyorum.
Ha, pis bir insan mı yani?
Haydi. Hayır hayır o yüzden değil.
Yani Nazlı'ya pis bir insan mı demek istiyorsun?
Sen doymamışsın yalnız.
Bir <laughs> dezenfektan süreyim eline. Ya sen...
Ben sürdüm, sağ ol, dokunma bana, istemiyorum.
Sen de benim elimi tuttun çünkü, anladın mı? <laughs>
Bana da versene, hepsini sen alıyorsun.
Sırayla.
Hayır hepsini ben almak istiyorum.
Evet, mükemmel bir açıyla çekiyorum gerçekten.
Bir saniye şimdi. Çekil Fatih. Evet süper. Kaç puan bu?
Sıfır.
Bu kaç puan?
Altmış. Güzel gidiyor, güzel.
Bitti.
Beğendin mi?
Bitti mi?
Bitti vallahi bitti, ne yap?
Evet, tam on ikiden vurdu Fatih.
Ana ben şey yapmıştım ya.
Dur ben de on ikiden vurayım.
Senin bitti dedin ya. on ikiden vuracağım.
<laughs>
Vurabilir misin hadi.
Dön lan kıçını.
Hadi vur hadi.
Atamazsam ama. Ah be, biraz, biraz daha ortaya getirmem lazım.
on denebilir.
Ver bakayım onu bana.
on denebilir. Ama bu on.
Evet, evi de yıkmayalım.
Ya. Al bunu da.
Bu kimin kolası? Benim oldu artık ben.
Ah.
Ne? Sen kreatif, kreatif gel.
Şimdi inanılmaz bir sevgili içeriği yapıyoruz arkadaşlar.
Hiç kimsenin yapmadığı değil mi?
Evet. Hiç kimse yapmıyor. Bir ilk.
Kim yiyecek bakalım ilk? Ay.
Hakikaten vurdum yalnız. Tamam.
Ya sen ne gaddar bir insansın ya. Sen ne bu kadar gaddar bir...
Çok inanılmaz gaddar abi. Gaddar.
Bana yaptı.
Evet. Ee, makarna yedikten sonra çükümü de şey yaptıktan ağrı geçti bu arada. İyiyim şu anda. Çok iyiyim, mükemmel. Ama senden bir özür istiyorum. Bir özür borçlusun bana. O yüzden beni öpmeni istiyorum.
Sen akıllanmamışsın herhalde. Bir daha yaparım bak.
Niye bir öpücük? Bir öpücük ya Allah aşkına. Bir kere öpeceğim de işte.
Ben acıdım yani, olabilir.
Ne?
Aa, vurma vurma. <laughs> Vurma bana.
<laughs> Sürekli sana vuruyor, farkında mısın?
<laughs> Ama ama niye?
Çok hoşuma gitti bu olay.
Sürpriz yapmak istedim sana.
Hak ediyorsun.
Kadınınıza sürprizler yapın arkadaşlar.
Hak ediyorsun.
Anladın mı? Arkadaşlar şu anda oyun oynamaya karar verdik. Bu arada ben bayağıdır bilgisayar oyunu oynamıyorum. Nazlı beni izleyecek, ben oyun oynayacağım. Ama öyle vurursan dikkatim dağılır. Olmuyor öyle. Ama yapma diyorum sana. Ama yapma.
Hadi Fatih daha hızlı.
Yapmaz mısın lütfen?
<laughs> Bir şey kalkana kadar yapabilirim.
Nerede lan bir günlük sevgili?
<laughs>
Benim bildiğim sevgili erkeği oyun oynarken gelir şuradan bir öpücük kondurur. Öper misin?
Konuşma. Hayır öpmem tabii ki de.
O zaman ben oyun oynayayım. Ama dur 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 dur.
Ya bıraksana.
Aha yedim. Vallahi yedim. Tamam yedim bunları da. Ha oh be mükemmel. Hadi sen oyna şimdi gel. Gel sen oyna.
Hani neredeyim ben?
Kaç kaç kaç. Allah Allah'ım hepsini yedirdi ya.
Hangisiyim ben?
Ya sen gel o kadar uğraş. O kadar uğraş. Şey yap.
O kadar çabala çabala.
Çabala çabala. Manyaksın sen manyak.
Ya bu çocuk niye böyle ya?
Of ben de bilmiyorum ya. Ne lazım ki buna acaba? Getir bana.
Git lan köle. Hadi bak işine hadi.
Gidiyorum lan ben.
Hadi.
Bir şey diyeceğim. Bu Fa- Fatih'e git bir götüne bir şaplak atsana şunu ya. Bir ak- aklı başına gelsin hadi.
Hala akıllanmadı değil mi?
Hala akıllanmadı hadi. Git şunun götüne bir şaplak at.
Beni bırakmaz mısın artık?
Tamam.
Bunlar ne yapıyor lan burada?
Sen hala akıllanmadın mı be?
Hadi Ulu sıra sende.
Kim vurdu? <laughs> Oğlum böyle de insani dışında vurulmaz. Sen nesin ya?
Lan çok acıdı bana.
Bak bir daha yaparsan
Kalp çok acıdı.
Oha.
ya.
Kıyamam.
O zaman sevgilinin intikamını almayacak mısın ondan?
Öptü.
Fatih'imi çaldı bende.
Evet.
Ne vuruyorsun ama ha sen de.
Peki böyle bir şey yapıyoruz şu anda.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Disco'dayız oğlum şu anda. Hadi.
Ha dur ver, ver müziği.
Verin kızı.
Ya. Ya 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 ya. Fatih Çakar dedim ama Çakal soyadı onu, Çakal gelir kızları tavlar.
Oha çok iyi yapıyorum bu arada.
Onun adı Fatih Çakar.
Evet arkadaşlar, bu klibin devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Like at.
Ya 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 ya.
Ah ayağına değdi.
Dövmesini yaptırdı bir de onun bacağına. Onun adı nedir?
Burada.
Fatih Çakar. Yeah, Fatih Çakar. <laughs>
Çok güzel karısın.
Çok kibar bir beyefendisin. Gerçekten.
Hadi gel sarılalım.
Ay çok sarıldık bugün, yeter artık.
Kız bıktı artık, bıktı.
Bitti mi yani?
Evet.
Sevgili olma durumu bu kadar mı?
Yok, daha biraz daha zamanımız var.
Evet, biraz daha zamanımız kaldı. O zaman biraz daha biz gidiyoruz. Şimdi şu odaya gidelim abi.
Aa bak ne buldum.
Bak.
Kanka bir şey diyeceğim.
<laughs> Çok tatlı gülüyor.
Bir dakika bir şey diyeceğim abi.
Abi çok...
O Nazlı'yla çekildiğimiz yastık değil mi o?
Ne?
Anasını. Oğlum bir yıl oldu lan. Ciddi misin abi?
Bir şey diyeceğim, ne biliyor bunlar?
O yastık hala burada mı?
Biliyor musun?
Ben biliyorum ama söylemem.
Abi şaka yapıyorsun.
Ne? Ne bu?
Abi ay, <laughs> aynısı anasını satayım ya.
Ne ne söyle.
Şey Nazlı, Başka Nazlı. <laughs> Nazlı diye bir kız vardı, sevgililer gününden fotoğraf çektim.
Bu niye hala burada o zaman?
<laughs> Ne bileyim sor. Niye burada hala?
Benim.
Anasını. Tam şurada fotoğraf çekmiştik. Vay be.
Ya bana ne?
Onun da saçları kızıldı bu arada.
Ya bana ne?
Tamam ya, niye kızıyorsun ya?
Bana ne? Bana niye söylüyorsun bunu?
Evet. Evet. Hadi gel sen de. Sen de gel.
Bana niye söylüyorsun?
Gel sen de fotoğraf çekelim gel. Gel böyle gel.
Bakar mısın yüzsüzlüğe?
Oha kokusu hala duruyor lan. Ne?
İçeceğim.
Neyi?
Kolanı.
Ben de işe.
Hayır ben.
Olmaz.
Hayır ben istiyorum.
Bir, seninki var.
Benimki bitti.
Burada şimdi sevgili olduğumuz için vermem mi gerekiyor yani?
Tabii.
Ya içerim ya da başka alırsın.
Biraz şey olman gerekiyor ya.
Ama bir şey diyeceğim, içi bir şey ya.
Ya içerim ya da başka almalısın. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
<laughs> Hayır ver. <laughs>
İşte nasıl bir ayıyla sevgili olduğunu gördün değil mi? İşte böyle bir insan.
O ekşi olunca dayanamıyorum. Şimdi bilek güreşi yapıyoruz. Nazlı benim bileğimi bükebileceğimi sanıyor. Evet, doğru düşünüyor. Ana!
Aa.
Burada mı?
Uzan, evet. Uzan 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 uzan.
Sende de var ya, ne var ha biliyor musun şöyle? Uf be.
Abi bakmayın, utanıyorum.
Of, bir kere bak.
Ellemeyin. Namahrem. Ben de vurabilir miyim?
Ben de mi ellemeyeyim?
Ne?
Ben de vurabilir miyim?
Hayır.
Sen ne getirdin?
Hayır Fatih, getirme bana onu. Hayır getirme.
Getiriyorum. Gel buraya gel.
Hayır getirme, manyak mısın?
<laughs>
Çok.
Oğlum dur dur, kedi mal oldu, dur dur.
Evet.
Lan o canlı. Senin gibi hayvan.
Her...
Bunu hak ettin. Hak, bunu hak ettin ama.
Bak, bak. Heracım hakkını helal et.
Evet bak ne.
Çok teşekkür ederim. Kediye sesleniyorum bu arada. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Hayır.
Ama hak ettik.
Ceza.
Hak ettik, biraz şey aldık.
Oha oğlum, damarına mı geldi lan o?
Aynen. Evet kankalar, Nazlı ile videomuz da bu kadardı.
Evet kankalar, Fatih'le videomuz bu kadar. <laughs> Evet.
Çok güzel sevgili olduk. İyi de hoş her şey.
Bırak tabi, kız yapsın kapanışı, kız yapsın kapanışı be.
Güzel.
Ben yapamam, yapma.
Ha ulan.
Bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay. Ayrıldım senden, hadi bay.